Karlı uyanmış şu dağda, gayda badır kayda. Bu söyler kadırgam, arın artık bu yolda. Tungalı dostlar burada, bek atlar yanınızda. Algunu söyler kadırgam, yağlar kamşat durma. İyiliği ister Tengri, diğer iki kurultay. Algunu işitir Tengri, dinlenecek kurultay. İyiliği ister Tengri, diğer iki kurultay. Algunu işitir Tengri. İyiliği ister Tengri, diğer iki kurultay. Algunu işitir Tengri.
Ez cümle, töreyi unutanın devleti de kalmaz. Hacı Bektaş Veli Dergahı ile Orhan Gazi arasında yapılan 4 maddelik anlaşmaya göre. 1. Saray erkânı Türklerden olacak. 2. Ordu kumandanları ve valiler Türklerden olacak. 3. Okuma yazma ve devlet muamelesi Türkçe olacak. 4. Her yerde Türkler korunacak. Osmanlı anlaşmaya uydu, yükseldi. Anlaşmayı bozdu, battı. Kaynak, Fahrettin Erdoğan. Resimli Ay Dergisi. Resimli Ay dergisinin Osmanlıca olan ilk sayısı 1 Şubat 1924, alfabe değişikliğinden sonraki sayının tarihi ise 1929. Not, bu anlaşmaya sadık kalıp, Türklüğe sırtını dönüp Arapçılık yoluna düşmeseydin de, bizim de gönlümüzdeki Osmanlı olarak kalsaydın. Hacı Bektaşi Veli'nin, Yunus Emre'nin, Türkistan Piri Ahmet Yasevi'nin, Ahi Evran'ın, Maturidi'nin İslam'ı İslam değil miydi? Bunlar peygamberin izinden gitmiyorlar mıydı da Türk'ün İslam anlayışını terk edip Arap kültürünün eseri olan hurafecilerin peşine takıldık ve koskoca Osmanlı İmparatorluğu batırdık. Biraz daha derinlemesine inceleyelim. Soru, Osmanlı İmparatorluğu hangi yıl bir Türk devleti olmaktan çıkıp İslam devleti ya da devleti Muhammediye oldu? Halifelik ne zaman Osmanlı'ya geçti? O andan itibaren Türkler ezilip Araplar üstün tutulmaya başlandı ve çöküş süreci başladı diyebilir miyiz? Cevap ve düşüncem. Osmanlı İmparatorluğu, kuruluşundan itibaren bir Türk devletidir. 1299'da Söğüt'te kurulan bu beylik, Oğuz Türkmen kökenliydi ve ilk dönemlerinde tamamen Türk töresine ve savaşçı ruhuna dayalı bir yapıya sahipti. Ancak zamanla sınırlar genişledikçe, bünyesine Araplar gibi farklı unsurlar da katıldı. Halifelik, Osmanlı'ya 1517 yılında Yavuz Sultan Selim'in Memlükleri Ridaniye ve Mercidabık savaşlarında mağlup etmesiyle geçti. Bu olaydan sonra Osmanlı Sultanı aynı zamanda halife unvanını taşıdı.
Bu durum, Osmanlı'nın sadece bir Türk devleti değil, tüm Müslümanların temsilcisi olan İslam devleti gibi davranmaya başladığı bir dönemin kapısını araladı. Bu unvanla beraber özellikle Arap toprakları üzerindeki dini liderlik Osmanlı'nın eline geçti. İşte çöküşün tohumları da bu noktadan sonra atıldı diyebiliriz. Çünkü Türk kimliği geri plana itildi, ümmetçilik öne çıkarıldı. Devlet kadrolarında Araplar ve Arapça önem kazanmaya başladı. Türk töresi, liyakat sistemi yerini bazı yerlerde ehliyet dışı atamalara bıraktı. Halifelik unvanı Osmanlı'yı dinin bekçisi yaptı ama bu görev, özellikle son dönemlerde siyasal olarak hem Batı'nın hem içerideki milletlerin Osmanlı'ya karşı kullanabileceği bir silaha dönüştü. Yani Osmanlı, halifeliği aldıktan sonra, gücüne güç kattı gibi görünse de, uzun vadede bu unvan onu Türk kimliğinden uzaklaştırdı, Arap coğrafyasında bataklığa sapladı ve kendi özbenliğini yani Türk töresiyle yoğrulmuş sistemini yavaş yavaş unuttu. Özellikle 19. yüzyıla gelindiğinde, bu ümmetçi yaklaşım Araplar arasında milliyetçilik akımlarının doğmasına engel olamadı. Araplar Osmanlı'ya başkaldırdı, İngilizlerle işbirliği yaptı. Bu da gösterdi ki, sen Türk'ün değerlerini bir kenara bırakıp ümmetçilik oynarsan sonunda yalnız kalırsın. Ez cümle, Türk'ün töresinden uzaklaşan devlet, sonunda çökmeye mahkumdur. Osmanlı, 1517'den itibaren halifelikle birlikte sadece bir Türk devleti olmaktan çıkıp ümmetin devleti gibi davranmaya başladı. Bu durum bir yandan siyasi meşruiyet sağlarken, diğer yandan Türk kimliğinin bastırılmasına, Arap hayranlığının artmasına ve sonunda da devletin yavaş yavaş çözülmesine sebep oldu. Türk'ün özbenliği yok sayıldığında tarih hep aynı sonu yazmıştır: çöküş. Türk'ün ruhu bastırıldıkça çöküş mukadder oldu. Ve bugün, günümüz Türkiye'si aynı hatayı tekrar ediyor. Millet yerine ümmet, liyakat yerine sadakat, Türk kimliği yerine kimliksizlik telkin ediliyor. Devletin öz evladı dışlanırken, devlete cephe almış yapılar baş tacı ediliyor. Velhasıl, tarih tekerrür etmiyor. Aynı gaflet tekrar ediliyor. Ey Türk! Titre ve özüne dön. Unutma atanın, Bilge Kağan'ın nasihatini. Ey Türk! Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, senin ilini ve töreni kim bozabilir?